Arka, evet arkadaşlar. E, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki üçüncü bölüm oynuyoruz. Şimdi yeniden Yanardağ'ı falan yenmeye çalışacağım. Bir, biraz elmas kasıp şey yapacağım. Ee, böyle elmas kasmaya çalışacağım. En son bu arada Yanardağ'ı ben yendim. En son Yanardağ'ı yendim.
Efendim? Hayatım, anlamıyorum seni.
Neyse hadi kavga yapalım. Beş elmasım yok, o yüzden mağaza desem paramız yok. Para dediğimiz oyun parası değil. Gerçek büyük gerçekte kullan bizim gerçekte kullandığımız paradan bahsediyoruz. Aha. Abi on beş can nedir? on beş kere öldürmemiz lazımmış bunu. Be. Abi yok bu ya, bak arkadaşlar, tam özel güç kullandığında şey yapacaksın. Tam özel güç vurduğun, tam özel güç kullan. Ay bizde de o özel güç kullan. Ee, tam özel güç kullandığında ona vurursanız özel gücü gidiyor, bir de can da gidiyor. Boşuna kullanıyor yani özel gücünü.
Saça bak. Püh, yıkaydım bunları. Sulara mı küstün? Şampuana mı tövbelisin kızım? Ne oldu, bir problem mi var? Hey yok yok, tamam geliyorum. Hoppala. Maşallah saçlar da uzunmuş bayağı. Tımarlıyor musunuz her gün? Bilal Rapunzel'i yakından görünce güzelliği karşısında büyülenir. Abo!
Abo!
Uzaktan pek bir şeye benzemiyordunuz ama yakından görünce adeta vuruldum.
Uzaktan.
Ben bile
Abi vur diyorum da vurmuyor ki adamlar. Aa, on yapmışlar lan. beş kere kim vurdu? İyi yapmışlar. Bak tam özel güç kullandığında vuracaksınız arkadaşlar. Işınlanma özel gücü var bunun. Bizde niye yok anlamıyorum. Takla takla takla. Takla atacaktık arkadaşlar, orada da öldük tabii. Öyle yapmak biraz zor.
Yavuz Selim, şu kitaplarını toplar mısın?